Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, hoş gelişler ola.
Dün akşam on binlerce gencimizle büyük bir konser yaptık. Bugün de 19 Mayıs günü akşamı da Yüce Önderimiz Atatürk'ü onun sevdiği şarkılarla belediyemizin Türk Sanat Müziği Korosu'yla anıyoruz.
Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Biz de Bozüyük Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu olarak Atatürk'ün sevdiği şarkılardan bir konser yaptık. Bu etkinliklerde bizlere her zaman destek olan Bozüyük Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Talat Bakkalcıoğlu'na <clears throat> sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki var, iyi ki bizlerle, iyi ki bizleri destekliyor.
Çok mutlu olduk, gururlandık. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Çok güzel bir geceydi. Herkesin emeğine sağlık.
Çok güzel oldu, çok memnun olduk. Teşekkür ederiz.
İleri, ileri, marş ileri.